Merhaba dostlar. Bugün Mercedes'le böyle bir video çekelim dedik. Bunun gagasının ucunu kırmıştı Atom. Burayı da biraz yemişti, tuttu, düzeldi, geliyor. Sıkıntı yok şu an için. Bununla niye video çekeceğiz? Bununla benim bildiğim, zamanında ustalardan öğrendiğim damızlık ibarelerini konuşalım. Daha önce konuştuk, biraz daha konuşalım istedik. Şimdi bunun babası oluk gagaydı. Full oluk gagaydı. Bunda oluk gaga daha izleri yeni yeni geliyor arkadaşlar. Tam çıkmadı ama oluk gagalık var. İkinci ve en önemlisi arkadaşlar, damızlıkta kullanacağınız zaman horozunuzun mutlaka kanat tüylerinde şöyle bakın bir tane iki tane beyaz olması lazım. Bak çapar demiyorum. Bak, bir iki tane bir kanadında olabilir, iki kanadında da olabilir böyle bakın. Bu damızlığın en büyük ibaresidir arkadaşlar. Samimiyetle söylüyorum. Böyle bir horoz aldığınız zaman sizi yanıltmaz. Üçüncüsü kalemler arkadaşlar bakın. Kalemler uzun olacak. Şu kalem, burasına kalem diyoruz, ayaklar uzun olacak ve benim hayvanların cinsidir. Bakın köşe ayak. Köşe ayağı görüyorsunuz. Ve uzun olacak. Burası uzun olduğu zaman biz buna el diyoruz hayvanlarda. Yarıştırdığınız zaman çok avantajlı oluyor. Karşıdaki hayvanı uzaktan bile etkisiz hale getirebiliyor. Yani vücuduna karşıdaki hayvanın elleri değmiyor. Bu o hayvanı uzaklaştırabiliyor. Bunu samimiyetle söylüyorum. Bunu inceleyin, araştırın ve de yarıştığı zaman da görün uzun kalemli hayvanların nasıl uzakta tuttuğunu rakibini göreceksiniz. Bu kanadında olan beyazlıklar bu kuyruğunda da olabilir damızlığın. Eğer damızlık bulacaksınız. Bunun kuyruğunda yok. Bunun sadece kanatlarında var. Bunun kuyruğunda yok. Babadan gelen güzel bir gen. Bunda pakoyluk da var arkadaşlar ama bunda paçalar olmadı. Diğer kardeşlerinde iki üç tane kardeş tavuk bacılarında da var. Ve en önemlisi üçüncü, dördüncüsü de arkadaşlar şu. Bakın şu kalemlerin üstündeki kahverengi, şu tonlarıyla, kafa tonlarıyla alakalı kahverengi lekeler. Ben buna kına diyorum. Mutlaka hayvanlarınızda bu hayvan siyah olursa, bu kalem beyaz olduğu zaman burasının üzerinde böyle ufak tefek siyah üç beş tane pul da olması lazım. İbare olarak. Ben göz rengine fazla takılmam arkadaşlar. Ama göz rengi de yine bu şekilde açık limon renginde. Üzerinde böyle kırmızı tonlar olacak. Kırmızı damarlar olacak. İbik olarak da ben her zaman söylediğim gibi söylüyorum. Böyle gül ibik, fıstık ibik en makbulü. Hele fıstık ibik bulursanız, fıstık ibik demek şunun küçüğü. Küçük bir şey burada. Taş ibik değil bakın. Silme ibik değil.
Fıstık ibik ve gül ibik en makbulü. Ben silme ve taş ibiği tutmuyorum, beslemiyorum da. Çıkarsa da eşe dosta ücretsiz olarak sahiplendiriyorum. Sebebini söylüyorum. Fıstık, e, silme ibik, taş ibik ve gül ibik. Şey, gül ibik, öteki gül ibikler. Şurasında sadece şöyle gül duracak. Şöyle gül ibik duracak. Bu üç hızar ibik bu arkadaşlar. Bundaki sebep bu hayvanlar şöyle oluyor. İnsanların otizmlisini düşünün. Ya da gene kromozom fazla olan şeyleri ne diyordu? Onlardan işte o insanlardan düşünün. O hayvanlar bu horozların kromozom fazlası olan taş ibik, silme ibik ve şurasında şöyle yıkılan gül ibik var. Bak bu üç hızar ibik arkadaşlar. Bunda şey yok. Bu hayvanları olabildiğince damızlığa tutmayın. Tecrübemle söylüyorum. Bu o taş ibik, silme ibik ve e, şuradaki gül ibikler genelde deniz horozlarında da vardır. Onların Hintlerinde de bazılarında çıkıyor. Bu horozlar çok iyi çıkabilir. Bakın ne söylüyorum. Hani siz vurdunuz, taş ibik çıktı. Hayvan harika. Ama bu hayvan ne biliyor musunuz? Genetiksel arızalı. Ne anasının ne babasının genini taşıyor. Kendi başına ayrı bir gen olarak, birey olarak çıkıyor. Ve bu hayvan aktaracağı zaman, damızlığa kullanacağı zaman ne anasının ne babasının genini diğer hayvanlara aktarır arkadaşlar. Kendi genini de aktaramaz. Çünkü kendi geninde kromozomlarındaki sıkıntı olduğu için farklı bir hayvan çıkacak ondan. Ya tavuğun baskınlığından tavuğun geni çıkar. Ama dedim ya, çok harika yarışlar çıkarabilir. Çok güzel bir hayvan çıkabilir. Ama ondan sonra çıkacak hayvanların hiçbir garantisi, hiçbir şeyi yok. Dediğim gibi kendi meziyetlerini diğer yavrularına veya diğer nesile aktaramaz. Çünkü kendisi rahatsız, hasta bir hayvandır. Yani baba ana kanı taşımayan, silmebik, taşibikten bahsediyorum. Taşımayan bir hayvandır. Çok güzel, çok harika, çok şekilli hayvanlar çıkar. Çoğu eş dostu arkadaşlarda da var. Mesela silmelerden yürüyorlar, gidiyorlar. Onlar ne yapıyor? Büyük bir ihtimalle tavukları çok güçlüdür. Tavuklar o hayvanın kanına bozarak, kendi kanına atarak o şeyin e, genin devamını sağlamasını yardımcı oluyor. Ama benim size tavsiyem şöyle hızar ibik çok güzel olacak. Fazla büyük değil, sarkık olmayacak ki hayvan e, yarışlarda arıza görmesin diye. Bu şekilde paylaşacaksınız. Bu şekilde hayvanlarınızı damızda kullanabilirsiniz. Bu söylediğim ibarelerde.
Onun dışında fazla bir şeye gerek yok. Hayvan sekiz dokuz aylık, on aylık olduktan sonra damızlığa vurabilirsiniz. Soyunu biliyorsanız yarıştırmanıza gerek yok. Anasını, babasını, dedesini biliyorsanız yedi nesil yarışmışsa yarıştırmanıza gerek yok. Bu şekilde hayvanları kullanabilirsiniz. Benim söyleyeceğim bundan ibaret. Bu halen de elimde duruyor. Dediğim gibi burasının gagasının burasını yedik. Atom yedi. Bakalım düzelteceğiz Mercedes'imizi. Bu şekilde. Bakıyoruz şu an elimizde. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun arkadaşlar.